Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ev yaptım. Şimdi evimi göstereyim size. Gelin içeriye bakın isterseniz. Şöyle çok güzel ve birazcık düzenlemiştim öncekinde. Şimdi geri kalanları sizle beraber düzenliyorum. Hadi başlayalım. Ablamın bana yaptığı bir tane oyuncak. Çok güzel. Şöyle yapalım. Yamuk takmışım arkadaşlar. Heh. Şöyle bir oyuncak. Bunu gelin yapalım. Ben şöyle girdim. Arkadaşlar çok güzel ama evim. Bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Düşüyor. Tamam. Onu oraya koyduk arkadaşlar. Gelin. Başka bir şey göstereyim size. Şöyle bir hikaye okuduğum zaman şöyle bir cetvelim var. Şöyle. Arkadaşlar kuşum misafir oldu bize. Misafir. Misafirimiz. Kuş. <laughs> Kuşumu tanıtayım size ilk önce. Adı Fıstık. Şöyle. Kuş. Sanki allık sürmüş ha. Sanki makyajlı. Neyse şunu da yerleştirip gelelim. İşte yerleştirdim. Şimdi size başka bir oyuncak tanıtıyorum. Bu annemin aldığı ve çok sevdiğim bir oyuncak annem aldı. Çok güzel. Ama göbüşü çok komik. Şimdi bunu da yerleştirelim. Gelin. Bunu nereye koysak arkadaşlar? Ana şunu nereye koysak şuraya koyalım. Bunu da tam oraya koyuyoruz yine. Arkadaşlar hadi çıkalım buradan. Başka bir oyuncak tanıtacağım size. İşte bu halamın aldığı en sevdiğim oyuncak. Çok seviyorum. Aslında bunu böyle bastığında konuşuyor ama oraya şeyini koymadım. Konuşma şeyini. İşte adını bilmiyorum da arkadaşlar. Neyse bunu koyalım da gelelim. Arkadaşlar şöyle bir bebeğim var. Şapkası da var. Göstereyim. Şöyle bir şapkası var. Takalım. Böyle bir oyuncak var.
Onun adı Çilek. Bunun adı Limon. Şöyle bir oyuncağım var. Bunun da şapkası var. Şöyle. Bir şapkası var. Bu da çok güzel bir oyuncak. Ve böyle bir oyuncağım var. Adı Portakal. <coughs> Şöyle. Şapkası çıkmıyor. Şöyle bir oyuncak. Saçları bembeyaz. Şöyle bir oyuncağım var. Hadi yerleştirelim. Gelin de yerleştirelim bunları. Hadi diğerlerini alalım. Hadi gelin. Ve çileğimizi yerleştirelim. Bunu nereye koyalım arkadaşlar? Efendim? Tamam, oraya koyalım. Düşüyor arkadaşlar. Neyse şuraya koyalım. Tamamdır. Hadi. Arkadaşlar buradan çıkmak çok zor. İşte şimdi limonumuz kaldı. Hadi onu da yerleştirelim. Arkadaşlar ya, beni sevenler like atabilir mi? Neden arkadaşlar, bize söyleyin. Bunu nereye koyalım? Buraya koyalım. Aslında şunu alsak. Buraya koysak güzel olur ha. Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, evimize yeni bir misafir geldi. Gel la. <laughs> Arkadaşlar kaçak bir misafir. Kaçak bir misafir arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Öğretmenime yarın böyle bir hediye vereceğim. Ablam yaptı. Burada da dünyanın en iyi öğretmeni yazıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel ama. Ben çok beğenerek ablamdan çok teşekkür ettim. Çok güzel. Ablamdan çok beğenerek teşekkür ettim yani. Ben birazcık oynayacağım. Resim yapacağım ya. Resim kitabım var gördüğünüz gibi. Size göstereyim neler var.
Bir tane Pikachu resmim var. Onu boyayacağım. Kalemlerimi de alacağım. Kalemler burada. Ben boyayıp geliyorum. Kuyruğu hangi renk? Arkadaşlar şimdi Pikachu'yu boyuyorum. Pikachu sarı renkte, sarı renge boyuyorum. Çok eğlenceli ya. Siz de boyamayı deneyin. Çok eğlenceli. Ben de çok seviyorum. Ha. Diğer çizimlerimi göstereceğim size. Bir Pikachu var. Çilek kız. En sevdiklerimden. Ve arkadaşı Limon. Bunlar resim şeyi. Hepsini şimdi boyayacağım. Şimdi ben bunu çizeceğim. Boyamaya devam edeceğim. Allah. Arkadaşlar işte resmim bitti. Eğer beğendiyseniz like atın. Aa, biliyor musunuz arkadaşlar? Benim kuşumun yanakları da aynı böyle. Kırmızı ya da turuncu fark etmez yani. Benziyor ikisine de. Gelin göstereyim. Gelin çıkın buradan. Baksanıza yanakları resmen onun gibi ya. Şuna bakın ya. Hatta bu konuşuyor biliyor musunuz? Bakın konuştu. Arkadaşlar bakın konuşuyor. Hadi arkadaşlar göster kendini hadi. Arkadaşlar bakın. Konuşuyor bu. Bu her şeyi söylüyor yani. Hatta bu ne diyor biliyor musun? Anneme şişko patates diyor. Ama çok komik yani. Ben böyle dediği zaman gülüyorum yani. Şişko patates, şişko patates. Arkadaşlar çok tatlı. Sizin de kuş ama sizin de kuşunuz varsa beğenin. Uy, çok tatlı. Sizinki de mi böyle? Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz.